Bu 9. devayı ben inanç psikolojisi çerçevesinde aldım. Bu şekilde değerlendirdim. Şimdi 9. deva diğer konuşmacı arkadaşlar, hocalarımız da hep bahsettiler. İşte ey Halık'ını tanıyan hasta, ondan sonra ecel mukadderdir, tagayyür etmez. Ölüm sureten görüldüğü gibi dehşetli bir şey değildir. Ondan sonra zindanı dünyadan bostanı cinana davettir. Vazife-i hayat külfetinden bir terhistir. Yani çok güzel gerçekten o kadar yumuşak bir tarzda öyle bir geçiş yaptırıyor ki yani insanın o tarafa gidesi geliyor. Dünya imtihanından bir paydostur diyor. Yani çok güzel böyle munis bir şekilde tereyağından kıl çeker gibi. Tabii burada tüm bu mesajlar inançlı olan bir insana söylenmektedir. Yani inançlı insan muhataptı burada. Demek ki öncelikle bu mesaja muhatap olan insan ahirete yönelmiş olması gerekiyor. Yönelmemiş olan bir kişiye bu mesajların etkisi mümkün değil. Yani daha beter ne yapar? Belki zararlı olabilir. Ben bu Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü adlı eserini okudum. Son kısımda kürek mahkumu işte giyotinle öldürülecek. Ona bir rahip yaklaşıyor. İşte son duanı yap diyor falan. Şiddetle karşı çıkıyor. Ben diyor duamı yaptım diyor, sana ihtiyacım yok diyor. Yani demek ki orada inanan insan için bu çok önemli. Psikolojik olarak önemli. Özellikle ölümcül hastalıklara yakalananlar üzerinde araştırmalar inancın iyileştirici gücünü olduğu tespit edilmiş. Bu Batı'da çok güzel araştırmalar yapılmış. Yani inançlı olanlar hastalarla inançlı olmayanlar arasında araştırma yapılmış. İnançlarda inanılmaz derecede iyileşmeler ve psikolojilerinin düzeldiği görülmüş. İnanç psikolojisi insanoğlunun hayatını anlamlandırması bakımından büyük bir araç. Yani burası çok önemli. Bizim en büyük şu anda rahatsızlığımız, gençliğimizin, toplumun, diğer toplumların en büyük rahatsızlığı bir şeyi anlamlandırması. Yani niye, bu dünyaya niye geldim? Bu dünyanın anlamı nedir tarzında bunu bilmemesi. Çünkü insan ölüm korkusunu yenmesini sağlar ve onun için iyi işler yapmaya sevk eder. Anlamlandırma iyi işlere sevk eder. Bundan dolayı inanç psikolojisi işlevsel bir özelliğe sahiptir.
Bu bağlamda yalnız hastalık değil, çocuğu ve yakını engelli olan birinin de inançlı olması veyahut da bir belaya maruz kalan veyahut da bir afete maruz kalan, bir drama maruz kalan insanın da bu bakımdan çok çok önemli. Ben yıllar önce bir rehabilitasyon merkezinde çalışmıştım. Bir ailenin karı koca geliyorlardı. 4 tane engelli çocuğu vardı. Bir evde 4 tane engel. Gerçekten inanılmaz bir gözlem yaptım. İnanılmaz derecede pozitif yaklaşıyorlar insana. Ve bir gün babasına, yani çocukların babasına bireysel görüşme yaptım. Ondan sonra bana bunlar benim sermayem. Ben çok kötü bir yoldaydım. Ben çok yanlış bir yoldaydım. Bu çocuklar bana doğru yolu öğrettiler. Evet, bu çocuklara ben belki acıyorum ama ben hiçbir zaman bunu bir ceza olarak görmedim demişti. Bu çok çok gerçekten beni etkilemişti o zamanlar. Yani zengin bir insandı, toprak sahibiydi. Ben çok yanlış yoldaydım. Çeşitli şeyler yaptım dedi ama bu çocuklarım bana hiçbir zaman ben Allah'a bunu niye bunu verdin, niye bana bu cezayı verdin, niye bunları bana verdin tarzında hiçbir zaman şikayet etmedim demişti. İnanç psikolojisi konusunda Batı'da çok araştırmalar yapılmaktadır. Yıllar önce katıldığım bir seminerde inançlı yaşlılarla inançsız yaşlılar arasında bir araştırma yapılmış. İnançlı yaşlıların daha az depresyona girdikleri tespit edilmiş. Bu aşikar bir şekilde gerçekten. Buna benzer Batı'da çok araştırmalar yapılıyor. Yani daha az depresyona giriyor inançlı insanlar. Yine Gazi Üniversitesi'nde bir anekdotumu anlatayım. Gazi Üniversitesi sanıyorum 1987 idi. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri'de çalışırken Ankara'dan Gölbaşı'na gidiyorduk. Göğüs bölümde bizim bir hocamız vardı, Özay Hoca. Bu vesileyle de ona rahmet diliyorum, rahmetli oldu. Bana yolda arabasında bir anekdotu anlattı. Necmettin dedi, ben dedi bizim göğüs bölümde sık sık dedi ölümler gerçekleşir dedi. Ondan sonra bir hastam dedi, böyle bir hoca yok mu bana bir Yasin-i Şerif okusun tarzında. O zaman dedi, bunu tabii söylerken de hoca Necmettin bu aramızda kalsın. Çünkü o zaman işte laikliğe aykırı, bu dini danışmanlar yok, böyle bir şey konuşulmuyor. İnanılmaz derecede tepki veriyor bazı kesimler. Ve hastanın başında hoca dedi, din görevlisi Kur'an okudu dedi. Ve onun yüzündeki tebessüm, ondaki bir rahatlık o kadar beni mutlu etti ki ben hiçbir zaman bunu unutamam dedi. Onun için gerçekten inancın insan psikolojisi üzerinde etkisi çok çok var. Bunu şey yapamayız, inkar edemeyiz.
Çok mutlu olmuş demişti. Şimdi inancın hastalığı yenmedeki gücü özellikle ölümcül hastalıklar üzerinde büyük etkisi var. Yine Batı'da bu konuda bazı araştırmalar yapılmış ondan sonra. Bundan daha önemlisi hastalığın kabullenmesi ve yaşamayı öğrenmesi, bir geçişi sağlaması bakımından çok çok önemli inancı. Ondan sonra intiharları engelleyen bir şey inanç. Yani bunu biz kliniklerde çok görüyoruz. İnançlı olan insan gerçekten daha az intihar ediyor. Daha çok intiharı düşünmüyor. Evet, hastalık olduğu zaman intiharlar görülüyor. Yani dindar olan insanlarda da görülüyor. Bunu hiçbir zaman bu ayrımı iyi yapmak lazım. Bazı insanlar işte intihar yapan cehennemliktir tarzında deniyor. Ben o görüşe katılmıyorum. İntiharın ileri derecede olması bir hastalık. Bunun mutlaka medikal tedavisi görmesi gerekiyor. Tıbbi tedavi görmesi gerekiyor. Yani Üstad Hazretleri de, Bediüzzaman Hazretleri de eğer dinim beni intihardan men etmek istemeseydi, işte şimdi Said toprak olacak tarzında o içindeki o çaresizliği dinin gücüyle, imanın gücüyle, inancın gücüyle ne yaptığını yapıyoruz, görüyoruz, aşıyoruz. Konuda yine bir anekdot ben anlatacağım. Yıllar önce bizim memlekette bir din adamı var, müftü. Bu çok şey bir insan, herkes gelip kendisine danışıyor ama içten içe bu intihar düşünceleri var. Ondan sonra depresyon geçiriyor yani hasta. Depresyon aslında bir hastalık. Bunu hiçbir zaman, çünkü beyindeki biyokimya bozuluyor. Ve bir taraftan da diyor ki intihar haram diyor. Ben nasıl yapacağım diyor. Ta Adıyaman'dan sanıyorum Antakya mı memleketi neresiyse oraya yaya gidiyor. Ve diyor ki işte yolda vahşi hayvanlar beni öldürsün diyor. Ben bu işten kurtulayım diyor. Tabii gidiyor, şey yapmıyor yani bir şey olmuyor. Sonradan tutuyor, intihar ediyor ve bir mektup bırakıyor. Onun için bu ince bir nokta. Evet, inanç insanı koruyor ama eğer medikal tedavi gerekiyorsa gerçekten bu konuda da ihmal etmemiz gerekiyor. Bunu da şey yapalım. Pardon.
Evet hocam, dinliyoruz.
Görüntüsü gitti. Özür diliyorum. Ben tekrar şey yapayım bir saniye.
Biz sizi görebiliyoruz hocam. Tamam.
Geldim şimdi. Şu anda geldi mi?
Son 2 dakika hocam bu arada.
Şu an.
Onun için dediğim gibi bu bağlamda gerçekten inanç bizi ayakta tutan büyük bir güç. Onun için Yunus Emre'nin şu dörtlüğü çok beni etkiler. Cana cefa kıl ya vefa, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Ya dert gönder ya deva, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Son bir şeyi daha var, dörtlüğü, onu da okuyayım. 6 kıta şeklinde. Gerek ağlat, gerek güldür, gerek yaşat, gerek öldür. Aşık Yunus sana kuldur, kahrın da hoş, lütfun da hoş. Burada Yunus Emre gerçekten tam bir teslimiyet içerisinde işin hakikatini, gerçeğini öğrenmiş. Ondan sonra bu şekilde her şeyi ne yapıyor? Kabulleniyor. Onun için bu inanç sayesinde. Tabii bunu Yunus Emre niye bu makama gelmiş? Onu da ayrıca tartışmak gerekiyor. Alman asıllı çağdaş bir sosyal psikolog Peter Berger'in Homeless Mind başlıklı bir teorisi var. Bu teoride şöyle anlatıyor Berger, çok hoş bir teori. Evsiz zihin diyor. Evsiz zihin ne demek? Ahiret inancı olmayan insanları evsiz insanlara benzetiyor. Bizler her sabah evimizden çıkıp günlük hayatımıza gereklerini yaparız. Akşam ne yaparız? Olunca da evimize döneriz. Gün içinde tüm yapıp uğraşlarımız akşam eve döneceğimiz için anlamlıdır. Oysa evsiz barksız kişinin gün içindeki eylemlerinin bir anlamı yoktur. Dünya hayatı da tıpkı böyledir. Ahirete inananların da dünya hayatı tıpkı ev olan insanların gün içindeki hayatları gibi anlamlıdır. Yani gidecek bir yeri var. Ben çok böyle mesai arkadaşlarımdan, danışanlarımdan ya keşke inanabilsem, bu inanç insanı ne kadar ayakta tutuyor tarzında böyle söylediklerine ben şahit oldum. Yani onların şurada neyi vardı? Ahirete inananların, dünya hayatı tıpkı evi olan insanların gün içindeki hayatları gibi anlamlıdır. Ahirete inanmayanların durumu ise evsiz insan gibidir. Yani onların zihinleri, ruhsal yapıları evsiz insanın durumu gibidir ki bu da psikolojik rahatsızlıkları yol açar. Berger'in analojik tahlili gerçekten bu anlamda çok çok önemli. Yani çok güzel bir benzetmeyle ahireti bir eve benzetiyor. İnsanın akşam gideceği eve. Onun için Bediüzzaman Hazretleri de ölümün keşif kollarıdır diyor hastalıklara. Ondan sonra bu mesela hasta olan üzerinde ölümün kabullenmesi açısından da büyük bir işlevi var. Yani sanki o tarafa bu kapıdan çıktım diğer kapıya giriyorum tarzında inanılmaz derecede orada bir yumuşak bir geçiş yapıyor.
Ayrıca yine yapılan bilimsel çalışmalarda, MR çalışmalarında, görüntülemelerde dua ve huşu halindeki olan insanların beyin aktivitelerinin hareketlendiğini görmekteyiz. Kişinin vücut ısısı yükselmekte, bedende bir ürpertiyle başlayan uyarılma hissi yaşanmakta, algı gücü keskinleşmekte, bilinç düzeyi ve farkındalığı artmaktadır. Demek ki duanın şeyi bu. Zaten işte dua eden insan bilir ki diyor, kendisini duyan bir insan var. Yani orada bir güven duygusu. Bu Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi var. Yemek içmekten sonra diyor insanın en büyük şeyi güvendir diyor. Onun için ahiret inancı, inançlı olan insan bir güveni var. Onun için inanmak gerçekten büyük bir güvendir hayatta. Yaşadığımız çağın en büyük, demin söylediğim gibi yaşadığımız çağın en büyük hastalıklarının birisi de anlamsızlık hastalığıdır. İnanç psikolojisi bu bakımdan büyük bir kazançtır. İnsanın yalnız olmadığını belirtmektedir. Ruhu bir emir olarak tanımlayan Kur'an-ı Kerim, diğer semavi dinlerde olduğu gibi sözün ve düşüncenin başlangıcına dayandığını belirtmektedir. Karşı tarafın güçlü duygularını algılayan sinir hücreleri tıpkı internet gibi çalışmaktadır. İnsanların sezgisel durumlarını kopyalayıp taklit eden sinirsel devreler karşılaştığı kişinin tavırlarını, ses tonunu ve hareketlerini hızla algılayarak onunla adeta senkronize olmaktadır. Bunu günlük hayatımızda yaşıyoruz. Böyle sevdiğimiz bir insanla karşılaştığımız zaman orada hani elektrik aldın mı? Bu bir karşı cins de olabilir, kendi cinsinden olan birisi de olabilir. Orada bir elektrik alıyorsun, orada bir zihinsel bir aktivite meydana geliyor. Onun için burada bir senkronize oluyor. İki insan arasındaki duygu koordinasyonu bu tür psikolojik birimlerle sağlanır. Örnek olarak yine de ayna nöronlar var mesela, ayna nöronlar. Ayna nöronlar gelen kişi, mesela diyelim ki bir kişi hakkında sen konuşuyorsun, bakıyorsun ki şak diye kapıyı açtı veyahut da çaldı. O bir aynalama sistemiyle ne yapıyor? O nöronlar görev yapıyor. Tabii psikolojide bilmediğimiz insanın nöronlarında, insanın o sinaps bağlantılarında inanılmaz derecede olaylar meydana gelmektedir. Bunları ayrı bir konu olarak anlatılabiliriz. Şanssızlık, başarısızlık, ümitsizlik durumlarda genetik varyantın depresyon riskini artırdığı bilinmektedir. Burası çok önemli. Demek ki umutsuzluk, başarısızlık depresyonu tetikliyor. Bununla beraber hayatta güven içerisinde olmak, beyindeki serotonin miktarını artırdığını ve depresyonu azalttığını görmekteyiz. Onun için hep biz hastalarımızla görüştüğümüzde hep umutlandırırız, onları farkındalıklarını artırırız. Bu şekilde ben konuşmamı bitiriyorum. Teşekkür ediyorum. Bu vesileyle de Ramazan ayımızı giriyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Ülkemize de hayır getirsin inşallah. Bir insanoğlu doğar, büyür, yaşar ve ölür. Ölümden doğum gibi normal kabul etmekten beklenen bir davranış. Aslında normal şartlarda böyle. Fakat yaşlılar üzerinde yapılan araştırmalara göre insanın yaşının ilerlemesiyle yaşam arzusunun azalmadığı ortaya çıkmış. Yani adam mesela 80 yaşına gelmiş, diyor hele biraz daha işte torun tosun sahibim, işte biraz daha kalayım diyor. Yani araştırmalar bunu gösteriyor. Hep bizim böyle dediğimiz tarzda da gerçekleşmiyor. Ama bence ölüm olayını inancımızla hayatı anlamlandırarak atlatabiliriz. Ve bu çok güzel bir geçiş olur. Benim söylemek istediğim nokta bu. Yani hayatı anlamlandırırsak o zaman ölüm de hoş olur. İşte Yunus Emre'nin söylediği kahrın da hoş, lütfun da hoş diyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu herkes için aslında Yunus Emre bütün insanların ortak değeri. Bütün insanlar için söylüyor. Yunus'u çok iyi anlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. İyi akşamlar. Teşekkür ediyorum.